Cool Whip.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KİCK THE BUDDY adında bir oyun oyun oynayacağız. A P K indirdim ben oyunu. Siz de isterseniz HappyMod uygulamasından indirebilirsiniz.
Boring.
Bugün sizlerle birlikte çok fena şeyler yapacağız biz bu kişiye. Kişiye e, şuradan ben hepsini satın aldım ve deneyeceğiz şimdi sizinle birlikte.
So... Oh, the earth moved for me.
Oo.
Read the directions.
Ben denemedim, sadece satın aldım arkadaşlar.
I feel the earth move under my feet.
Sizinle birlikte deneyeceğiz.
Mayday, mayday!
Ama gerçekten çok fena yaptık ha. Yaptık ha. Neyse. Şimdi şuna bakalım.
Choose something else.
Aa, bunun videosunu izlemiştim ben.
Buddy Hank.
Bu çok fena. Evet arkadaşlar. Şu anda adam elektrik oldu. Gerçekten çok komik arkadaşlar.
Uh, put that back.
Siz de A P K, A P K indirip çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Yeah, just put it back. I'm doomed. There goes the sequel.
Bir de acayip acayip konuşuyor bu arkadaşlar.
This is very unstable.
Arkadaşlar
It's the end of the world as we know it.
çok geveze birisi biraz.
Good choice. Use that every time.
Yağmurda ne oluyor? Yağmurda ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yağmurda ne oluyor bilmiyorum.
Uh, no.
Bu ne?
I!
Oo. Yok yok, o kadar da büyük hasar vermemiş.
Stop!
Öldü ya la.
You might want to put that back.
Şöyle basılı tutalım. Bazıları çok erken olmuyor böyle.
Uh, no.
Öldü öldü.
Catastrophe! Cataclysm!
Arkadaşlar bir de çok fazla düşüyor yani.
Oh!
Kayalara. Baksana. Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle devam ediyoruz.
Uh, no. What's wrong with you? Stop, drop, and roll!
Bir de bunlar rastgele yere düşüyor.
Open a window!
Ben tutturmaya çalışıyorum meteorların düştüğü yere.
I'm burning!
Ama yansın o zaman sen şöyle.
My God, why? <laughs> Oh, my biscuits are burning! You're a bad person.
Hı.
What's wrong with you? <laughs> Oh! Stop, drop, and roll!
Evet, bu da böyle arkadaşlar. Bir de Thor'un çekici gibi bir çekiç var böyle.
Ow! Oh my God!
Bu bayağı bir sert. iki ya da üç vuruşu da öldürdü. Bayağı güçlüymüş.
Stop, please! That's not good.
Bir tane tutturamadım ya.
I don't get it. That's not right.
Şimdi bu da böyle.
Don't get my box wet.
Bir de şu var. Ben bunu anlayamadım. Bunun mantığını. Bunu denedim ben aslında. Ama bunun mantığını anlayamadım ben arkadaşlar.
Take a chain me toward the T V.
Ne işe yarıyor bilmiyorum.
No, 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 not that.
Ne oluyor şimdi buna? Terliyor. Hı hı.
I'm burning! My God, why?
Kaçma. <laughs> Öldü direkt. Ay, aa, dur şunu denemedim.
Uh,
Yavaştan boğuluyor arkadaşlar şu anda. Bir de şu var arkadaşlar.
choose something else.
Bak böyle bir şey var. Yakıyor bu. Bu, bunu.
Ow! Oh, my biscuits are burning.
Evet, şu anda yanıyor. Ölene kadar yapsam acaba ne olur?
Oh, the pain, the pain! Oh!
Oo. Yerler kızardı ya.
Oh! No. I can't take it! The pain!
Ben videoyu durdurup bayağı bir olabildiğince fazla yapacağım bunu arkadaşlar. Bayağı bir yükselttim arkadaşlar.
Stop, drop, and roll! My God, why?
Te şuraya da birikti. Bayağı birikti yani yerde.
Mama! Enough! <laughs> You're a bad person.
Neyse, videoyu sadece bununla geçirmeyeceğiz tabii ki de.
What's wrong with you? Open a window! I'm burning!
Ya bu var arkadaşlar. Bu da değişik bir şey böyle. Zaman geçtik, geçti mi patlıyor.
No.
Of bak bu muhte muhteşem arkadaşlar bu küre bak. Bu, bu küre her şeyi yapıyor bu küre. Bak hortum yapıyor. E sonra kafasını içine alıyor arkadaşlar. Ben bununla denedim dayanamayıp. Bazılarını deniyorum merak ettiklerimi. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi ne yapacak bakalım. Şimdi,
Whoa!
şimdi bakalım ne yapacak şimdi.
What on earth do I deserve that for? There's nothing Oi!
Neyse bu kadar zar küp yeter. E, şimdi
Uh, no.
bu da böyle e, bunu böyle havada tutma, tutma challenge yapabilirsiniz.
I'm being liquidated.
Bu bildiğin challenge işi. Yani mesela bak bunda hiçbir zarar gelmiyor bu da. E, sadece bununla arkadaşlarınızla birlikte oynuyorsanız e, Kick the Buddy'u havada tutmaya çalışabilirsiniz.
I'm happy that way. Water, water everywhere. H two O, no!
Yani böyle bir challenge falan da yapabilirsiniz. Yani bunda bir şey yok.
You're touching my sleep.
Yani ama bazen öldürme ihtimali de var.
Hey, you're getting my clothes wet.
Bakalım öldürüyor mu? Öldürüyor mu bu?
Oh,
Bu öldürüyor mu? Öldürmüyormuş. Şimdi bir de bu var arkadaşlar.
I want to see the big.
Hı hı. Bu neymiş? Ee, şunu.
Mind if I catch a nap here? Do you know anyone famous?
Şimdi e, şunu seçeceğim ben. Lan yine para. Ama ben zarar vereni seçmek istiyorum. Şunu seçmeliyim.
Do you like playing games?
Ve şunu seçtim. Aha tamam. Hı. Bir de bu var. Bunu da bir tane videodan izlemiştim. Bu bayağı fena arkadaşlar. Dur daha yanmadı. Şimdi bakın şimdi bunu patlatacak. Bir de arkadaşlar sizinle şunları çevirelim.
Go for the gold! I like it!
Hı
Lucky you!
hı.
Come on, jackpot! Rock on, party people! Wanna touch my rabbit foot? Rolling, rolling, rolling! Think when? Get the booty! Dollar, dollar, dollar bill, y'all. We wanna pay off! Whoopee!
Let's see you win, Daddy-O. I need some cream.
Hmm.
Don't you want a big prize?
Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şu bu neymiş? Hmm. Ben böyle bitkileri seviyorum. Bunlar böyle ısırıyor.
Oh, please, stop, no, please.
Uyuyor. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şunları yap. Ee, şu şunları denedik. Ee, bunlar mevsimler mi? Doğal afetler mi? Ka İşte doğal afetler de var.
Must stop.
E, mevsimler de var. Hava şartları da var arkadaşlar. Bunları denedik bugün sizlerle birlikte. Birlikte. Daha bir sürü şey var. Kick diye bu bu için devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
So, what do you want to do?
Lütfen beni de yalnız bırakmayın. Son bir kere daha yesin, şunu da kapatalım.
Oh, pardon me.
Görüşürüz arkadaşlar.